Seni son kez uyarıyorum bir kez daha. Bu hafta hiçbir oyunda oynamayacaksın zaten. Eğer oynadığın zaman da bir daha böyle bir şey yaparsan seni ilk fırsatta, ilk buluşmamızda eleyeceğiz.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap.
Serenay bence sinsi, içten pazarlıklı ve başkalarının fikriyle yaşayan aciz bir kız. Serenay arkadaşım bence çok şeker, tatlı, cici kız.
My ding ding dong.
Patatesli aldık.
Patates deme oğlum. Deme patates. Bak bozulurum ha.
Patates!
Adının çıkacağını düşünüyor musun?
Adımın çıkacağını düşünmüyorum.
Ne oldu?
Hakan, ben olmasam sen yoksun. Bunu kafana yaz canım benim. Ben yoksam siz burada açsınız. Açsınız. Açsınız.
Böyle bir şey söylüyor. Her konuşması kinayeyle, bir de gözler böyle.
Abi kaç yaşında adamsın? Ne yapıyorsun abiciğim?
Bu ne?
Bir ortam.
Acun abi ben onun arkasından da konuşuyorum, yüzüne karşı da konuşuyorum. Şimdi bana böyle gelip
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende. Naber?